No, aa sıkıştı, vur vur. Ya yanlışlıkla sana vurdum.
Vuruyorum babacığım, vuruyor.
Vur. Lan vur.
Vuruyorum.
This could be a Cinderella story for a fella if it got a brother come and spin a minute. But you only got a penny and I got it from my daddy's better. If I get something worth a penny, I can invest and I be the best investment you ever.
Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survival Games oynuyoruz. Yanımda Ali var. Ali bu tarafa bak, hoş geldin. Ali ben aynı chest'e gideceğiz.
Hoş bulduk abi.
O yüzden sen direkt arkana git, ben bu chest'i alayım. Şimdi aynı chest'e gitmeyelim.
Tamam gittim abi.
Abi Golden Apple aldım. Golden Apple'la bir tek Golden Apple var zaten, güzel.
Helal.
Saçma sapan şeyler vardı. Yürü Ali, direkt helikoptere gidelim bence. Helikopteri...
Tamam benim kılıcım var da. Aa, sende kılıç var mı?
Efendim? Bende kılıç yok kanka. Sadece Golden Apple var. Bir de e, kılıç attın mı?
A
Gel gel, ben helikoptere çıkıyorum. Kanka bak dikkat et, arkalamasınlar. Ali.
Heh.
Helikoptere çıkalım. Adamlar helikoptere geliyor.
Tamam çık çık.
Demir zırhları falan var. Hızlı olalım.
Çık çık çık.
Öldün mü? Sen mi öldün?
Yok yok. Çık.
Dur. Çıktım.
Ölürsem söylerim. Tamam.
Tamam, adam gelirse kaç, zorlama.
Çıkamadan.
Ben hemen toplayıp iniyorum aşağı.
Da çıkacağım da boş ver de. Dur.
Aha taş kılıç çıktı. Deri, deri eşyalar, deri set çıktı. Gayet.
Tamam hemen gel.
Efendim?
Yukarıda bir tane, onun yanında bir tane daha şey var.
Nerede kanka?
Helikopterin üstünde.
Helikopterin üstünde nasıl çıkacağım?
Bak kanka şu bak buraya, burada merdiven var, görüyor musun? Şu şu üstünde yanında merdiven var oğlum.
Nerede?
Önünde önünde.
Ha gördüm.
Bak ha, oraya çık.
<laughs> Yürü Ali.
Al işte.
Gel gel gel, şuradaki tier ikiyi alalım gel. Şu köprünün tepesinde tier iki var.
Gel gel. Git oraya al sen. Hani al, al orayı. Ben şuradakini alayım. Lag var lan bende. Heh.
S V'de lag var kanka şu an.
Bilmiyorum artık.
Oğlum yazın ortasında hasta oldum. Vallahi çok kötü bir şey. Havuç ekmek. Kanka orada bak deri kaskla e, aynen biraz bilmiyorum, hastayım herhalde.
Hasta mı oldun?
Burnum tıkalı o yüzden. Oo. Kanka e, bir saniye bekle. Geldim. Geldim kanka.
Dedim de ben bu lagla nasıl oynayacağım?
Kanka serverda lag var. Sen de yok. Gel üste gel.
Sen buradasın ya, gel oğlum, aldım orayı.
Gel gel buradan devam edelim.
Bekle ben şuradaki chest'i alacağım.
Hangisini? Onun içinde chest yok ki.
Var.
Varmış. Neyse gel kanka.
Kılıcın ne, taş mı? Tamam.
Gel. Ali şeyde çekebiliriz değil mi aslında? Şu Badlion'da hani değişik e, V S'ler oluyor ya.
Bir bir.
Arena P V P'de.
Aynen.
Onu da çekeriz arkadaşlar. Beğenmeyi ve beğenmeyi ve like atmayı diyeceğim de beğenmek like atmak neyse.
Aynen.
Kanka al zincir kafalık.
Aynı şey.
Oğlum bana niye vuruyorsun? Al şu ayakkabıyı kanka.
At.
Al yay. Attım oraya hepsini. Yemek ister misin? Yemek lazım mı?
Yok yok lazım değil ya.
Bak bir de Iron, Iron Axe var. Al taş kılıç gibi işte.
Vuruyor bayağı. Niye attım ki? Neyse. O zaman.
Oğlum ben de ne yapacağım?
Hadi kanka gidelim. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım.
Tamam. Adam var, adam var, adam var, adam var.
İki tane golden apple var. İki tane golden apple'ım var. Birini sana atarım. Şu adamı keselim. Tamam tamam. Aa, bende ok yok. Kanka iki tane golden apple var. Birini atayım mı, ister misin?
Kanka sen ne o ne o? Ama sıkıştı, vur vur. Ay, yanlışlıkla sana vurdum.
Vuruyorum babacığım, vuruyorum.
Vur.
Vuruyorum.
Lan vur.
Kestim babacığım.
Helal.
Oha, sende de golden apple oldu şimdi değil mi?
Aynen.
Bende de iki tane var. Tamam güzel abi. Al kanka şunları.
Tamam.
Al.
Güzel. Oğlum set at.
Bak demir demir kask attım.
Tamam.
Al iki tane de havuç atayım.
Bir şey.
Çaktırmayın beyler.
Ee,
Ali'ye gömüyorum ben.
havuçtan bol şey yok yalnız bende şu an. dokuz tane havucum var.
Kanka olta kullanmayacağım. Ee, sadece F N S kullanacağım.
Aa, oltayı bana at, oltayı bana at ha.
Kanka al işte, demir kılıç yapacak. Yere attım. Kanka demir kılıç yapacaktım ben ya.
Tamam. Oğlum alamayız ki biz bunları. Böyle nasıl alacağız?
N- nasıl nasıl alacağız oğlum?
Oğlum adamlara bak.
Golden Apple ye, Golden Apple ye. Ye Golden Apple abi.
Dedim de adamlara bak oğlum.
Gir şu puşta. Gir gir gir. Gir abi, neyine bak.
İkimiz girersek alırız. İkimiz girersek alırız.
Oha. Oha oha. Oha nasıl vuruyor? Ali vur şuna. Kestim Ali.
Helal. Adam geldi.
Ali bana geliyor. Dur, Golden Apple yiyorum Ali. Gel gel, yedim yedim yedim.
Kanka arkadan da. Ben öldüm.
Öldün mü?
Kanka dur oklayayım. Çekil çekil.
Oğlum nasıl ok atıyor bu adam?
Çekil. Oo G G.
Ali versus atıyoruz. Gel Ali.
Tamam oğlum benim canım çok az.
Tamam tamam bekle, her şeyimizi fullleyelim. Gel sana set atayım. Al. Ne bileyim, benim üstümdekileri atayım. İki tane daha Iron Sword yapayım mı?
Yap yap. Ya da taş kılıç mı kapışsak?
Al kanka. Al. Al Ali. Ali, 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 Ali. Ali çaktırma, sal tamam.
Oğlum laga bak. Heh, zaten lagım var oğlum, alırsın beni ya.
Ali sal Ali. Ali Golden Apple'ın yok varsa yeme bak, bende kalmadı.
Oğlum lagım var zaten, sen ben. Yok bende.
Bak elindeki ne?
Ama Golden Eat. Aa, öldüm öldüm yalnız.
Kaç kalbim var? <laughs> Kaç?
Yedi. Yedi.
Kaç?
Yedi yedi.
yedi mi? Tamam kanka başlayalım o zaman.
Lagım var da. Go.
Go mu? Ananı avradını. Ali Ali. Oğlum. Ya abi ben A F K. <laughs> Yok. Abi. Ali gel buraya Ali.
Yalnız lagdan öleceğim ben, biliyor musun? Lagdan öleceğim.
Ali biliyorum, o yüzden almam lazım seni. Ali Ali Ali. Evet. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, her şeyi, hiçbir şeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, bir Survival Games'in daha sonuna geldik. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Aynen.